Okula gitmek isteyen Filistinli çocuk yola barikat kuran İsrail askerlerine böyle bağırıyor. Küçük çocuk durmadan bağırıyor ama ne yol açılıyor ne de kendisine dikkatle bakan İsrail askerinin yüz ifadesinde bir değişiklik. Filistinli küçük çocuk meydan okumalarının arasında elindeki şekerden de yemeyi ihmal etmiyor. Kapıyı açın geçeceğim diye İsrail askerlerine bağırıp dikenli telleri çekiştiren çocuklara İsrail askerlerinin cevabı ise göz yaşartıcı bombalar oldu. Çocukların ve çevrede bulunan halkın üzerine rastgele göz yaşartıcı bombalar atıldı. Askerlerin müdahalesi esnasında bir gazeteci bacağından yaralandı.
بسيطة.
هات الثلج بسرعة، هات ثلج.